Keşke tüm sezonlarını zihnimizden silebilsek ve yeniden oturup izleyebilsek dediğimiz bazı diziler vardır. İçerisinde bazen kendimizi bulduğumuz, bazen de çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı bulduğumuz bazı karakterler olur. Bazen hüzünleniriz, bazen de çok mutlu oluruz. İşte tam olarak böyle bir diziydi Ekmek Teknesi. Nusret Baba belki de evimizin babasıydı, ailemizin büyüğüydü. Lan Jale diye kükreyen Korkut bazen bizdik, bazen de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, bir dostumuzdu. Kirli ve Cengiz belki de arkadaş ortamımızdı. Kısacası her yönüyle hayatımızı etkileyen Ekmek Teknesi'ni yıllar sonra sizlerle bir daha buluşturuyorum. İyi seyirler. Arkamda görmüş olduğunuz yeşil yer Nusret Baba'nın dükkanı, yani ekmek teknesi. Hemen şu arkamda gördüğünüz ev Nusret Baba'nın kaldığı ev. Dükkanla aynı yerde, aynı caddede. Bu arada ikisi de İcadiye Caddesi'nde, İcadiye Üsküdar'da.
Arkamda görmüş olduğunuz şu sarı yerde tıpkı kahvedekileri kitlediği gibi bizi de ekranlara kitleyen Herodo Cevdet'in hikayelerini anlattığı kahve. Tabii şu anki hali bambaşka.
Evet dostlar, bu kadardı video. Üçü de aynı cadde üzerinde. Dükkan caddenin başında, ortasında kahve var. 100 metre arkasında da ev var. Tek cadde üzerinde, çok güzel bir lokasyonda. Bayağı bir keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenip ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.